Herkese merhaba. Bugün Neden Bodrum çekimlerimizde Bitez'in en sevilen mekanlarından ve en sevilen işletmecilerinden sevgili Sevil'le birlikteyiz.
Merhaba, hoş geldiniz.
Vallahi çok teşekkür ederiz. <laughs> Gerçekten hoş bulduk.
Genelde buradasın ama havanın durumu, en sona kaldım ve halim.
<laughs>
Sabahtan beri buradasınız. <laughs> Yağmur, çamur bana rastladı.
Evet, gerçekten bu ev sahipliğin için öncelikle çok teşekkür ediyoruz sana.
Ne demek?
Evet Sevil'cim, biz seninle zaten burayı birazcık da ofis olarak kullanıyoruz. Çok yadırgadığımız bir yer değil.
Evet, doğru.
Her sektör burada böyle geliyor, gidiyor.
Doğru, doğru.
Niye herkes Maride Cafe'ye geliyor Sevil?
Vallahi aslında onlara sormak lazım neden diye. Neden geliyorsun mesela sen?
Seni çok seviyoruz <laughs>
Ben de seni. Evet, böyle bir durum var. Biz şu şekilde, yani Maride, neden Maride dediğinden, neden Bodrum'dan önce? Biz işimizde kurumsal ama ilişkilerimizde esnafız. Benim babam da esnaftı ve bundan da çok mutluyum ben. Güler yüz artık her yerde kalmadı biliyorsun. Gidiyorsun ve mesela özellikle büyük firmalarda personel biz onlardan bir şey istemeyelim diye bakıyor.
diye bakıyorum.
Kafasını çeviriyor falan. Evet, o yüzden biz biraz daha farklı olmaya çalışıyoruz ama bilerek yapmıyoruz. Aslında hani babadan gelen bir kültür gibi düşünelim bunu.
Doğal.
Doğal, evet.
<laughs> Doğal. Ben o doğallığı seninle birkaç kere yaşadım zaten.
Aynen.
Ne kadar mekanda her türlü detayla, yok övme değil yani övülmeyecek gibi değil.
Çok övme, çok övme ondan sonra.
Çünkü mekanda her müşterinin masasında gözünün nasıl böyle çaktırmadan ama tatlı tatlı ama her konuya hakim, her masaya hakim.
Teşekkür ederiz, sağ ol.
Kim ne yedi, ne içti, ne yaptı, nasıl yedi derken her anında seni görebiliyoruz mekan. Bizim için bir kere en büyük tercih sebeplerinden birincisi sen olmanla birlikte.
Evet. Evet, o.
İki, buraları diyorum ya ofis olarak biz emlakçılar fazla gezdiğimiz için kullandığımızda çok gönül rahatlığıyla bir misafirimizi de ağırlamak için buraya geldiğimizde teşekkürle ve sonra tekrar ya Nilay Hanım hani bir yere gitmiştik.
Teşekkür ederiz.
Mandalinalı cheesecake yemiştik. Neresiydi orası? Bize bir söyler misiniz? Bir de ben gitmek istiyorum.
Evet.
Denilen yerlerdeyiz.
Mandalina biliyorsun, Bodrum mandalinası çok önemli. Sen de buna çok değer verdiğin için rahat rahat konuşabiliyorum. Eksilen değerlerden. Biz tabii İstanbul'dan geldik buraya, bir 15 senemiz oldu. Biz İstanbullular için yerel değerler daha önemli diye düşünüyorum. Çünkü o harara gürere de bir de benim yapı itibarim de hani daha böyle bir yerel değerler, işte kültür, önemli şeyler bunlar. Oraya uyum sağlamak çok önemli. Biz sonuçta sonradan geldik buraya. Bizim bir Bodrum Mandalina hareketimiz de var aynı zamanda. Bodrum Mandalina Festivalimiz var. O yüzden Bodrum Mandalina farklı. Bodrum Mandalina Cheesecake'i de biz işte ilk açıldığımızda yapmıştık. Şehir dışından gelenlere de özellikle onu tavsiye ediyoruz.
Gidiyoruz.
Buranın bir değeri olduğu için.
Mandalina hareketi nereden başladı? Yani seni bu, evet yöresel bir ürünümüz bizim, yerel yöresel bir ürünümüz.
Ve maalesef tükenmeye yüz tutan da mandalina bahçelerimiz maalesef var.
Evet.
Ve benim eskiden ilk ben Bodrum'a yerleştiğim zaman böyle mekanlarda hemen böyle kış mevsiminde ortalarda böyle mandalina sebil gibi olurdu.
Evet.
Yani soyar soyar yerdin hemen. Artık bunu günümüzde görmemeye başladık.
Çünkü evet, inşaata yenik düşüyor. Çok fazla göç var. Bizim şöyle kent konseyi altında çalışan coğrafi işaretli ürünler kapsamında bir bölüm var diyelim. Onun içinde olan iki arkadaşımız vasıtasıyla geldi bize. İşte biraz çoğaldık, biraz eksildik ama neticede hani kalanlarla beraber yolumuza devam ediyoruz.
Buna devam ediyoruz.
Evet.
O zaman esasında burada mesela buranın yöresel ürünüyle birlikte mandalinalı cheesecake'imiz İstanbul'dan gelmiş bir girişimcinin belki de en iyi, en favori tatlısı, diğerlerine haksızlık olmasın ama yaşadığı yeri katmışsın menüye esasında.
Tabii. Tabii biz bunu tabii şimdi biz bunu tabii yaptığımızda işte 9 seneye giriyoruz. 9 senedir bu var. İşte panakota yapıyoruz mesela, Bodrum mandalinli panakota. Ekler yapıyoruz ara sıra. Bodrum mandalinli ekler. Yani ilk biz yapmıştık onu.
Çok ilginç.
Ondan sonra birçok yerde çıktı. Ama bizim tabii yaşadığımız yere saygımız. O açıdan
Keşke bütün işletmelerde Bodrum mandalinalı bir şey görsek, belki o zaman buradaki üreticinin de diyeyim yüzü güler o zaman.
tabii yüzü güler. Evet.
Çünkü mandalinasına bakmak, yani burada gerçekten mandalina bahçesine bakmanın çok zor ve çok meşakkatli ve çok maliyetli olduğunu duyuyorum.
Büyük bir bedeli var. Tabii, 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 tabii.
Sevil'cim, mandalinaya olan ilgini, tutkunu, menülerinde bunu kullandığını bahsettik. Şimdi şöyle bir şey sormak istiyorum sana. Bodrum'da bu sürdürülebilir tarım ve gastronomi potansiyeli hakkında ne düşünüyorsun?
Ya aslında mesela Acı Ot Festivali oluyor. Çok güzel otlarımız var. Bizim bir Ali abimiz vardır. Tabii biz o otları bilmiyoruz. Burada 2-3 tane lokantamız var bunları yapan ama onu da biz yereller biliyoruz. Bu gastronomiyle ilgili daha farklı şeyler olması gerekiyor Bodrum'da. Daha ön plana çıkması gerekiyor otların mesela. Hani tamam mandalin okey bir şekilde bunları ama mesela ben burada bunu yapamam. Çok az firma yapıyor. Yerel otlarla ilgili bir takım çalışmalar olabilir. Bunları da tabii yazın zor. Ot belli bir zamanda oluyor yağmurlarla biliyorsun. İşte mantarımız var mesela.
Of.
Evet. Bunları ona göre bir planlamayla, çünkü sürdürülebilir tarım dediğin, şimdi bak daha yeni yağdı. 2 hafta önce yağdı. 8 ay üstüne yağmur yağmış Bodrum'a.
Tabii.
Kolay da değil.
Bereketi gelsin inşallah.
İnşallah, inşallah.
Mandalinalarımızı her türlü şey.
Evet. O yüzden biraz daha farklı şeyler yapmamız gerekiyor.
Buradan şunu çıkartabilir miyiz? Hani hep biz Bodrum'u sezon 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 dediğimiz, hep böyle yazlık insanlar geldi, eller havaya denize girdi çıktı derken ve uzun yıllardır hepimizin istediği esasında Bodrum'da 12 ay yaz kış yaşam değil, Bodrum bir turizm kenti olduğu için 12 ay turizmi konuşurken esasında bizim kışın Bodrum'da gastronomiyle ilgili bir turizm Açılımına gidebilir miyiz?
Tabii, tabii. Tabii gidebiliriz. Hemen burada yeri gelmişken bir şey söylemek istiyorum. Dışarıdan biz çok pahalı, 12 ay dediğin için aklıma geldi.
<laughs>
Bu önemli bir detay. Şimdi Bodrum çok pahalı, çok pahalı. Biz mesela 12 ay boyunca açığız. Sen keza 12 ay boyunca burada çalışıyorsun.
Yaşıyorum, çalışıyorum.
Neye göre, kime göre pahalı? Aslında daha yüksek fiyatlarla işte sadece yaz aylarında burada faaliyet gösterenlerde problem yok. Ama maalesef ceza bizim gibi 12 ay çalışan ve hakkını veren firmalara kesiliyor.
Sıralara kesiliyor.
Bu konuda haykırıyorum.
<laughs> Duyun sesimizi.
<laughs> Hani buna özel bir çalışma yapmamız gerekiyor sezon öncesi diye düşünüyorum.
Ya burada Bodrum çok geniş bir coğrafya ve çok güzel bir mozaik. Herkesi barındırıyor. Bu anlamda burada bir tercih var esasında. Ben çok mutluyum. Buradan yarım saat, bir saat uzaklıkta çok yüksek montanlı rakamlarla çok yüksek ürünlerin olması. Çünkü ona göre hizmet, kalite şunu sunuyor.
Tabii. Hı hı.
Başka burada karışan şey yapılan doğru değerlendirme. Bizim şeyde vardır. Emlak sektöründe KRB deriz biz.
Hı hı.
Karşılaştırmalı rayiç bedel tablosu deriz. Elma ile elmayı karşılaştır, armutla armutu karşılaştır. Bizde bir tane manşet çıkıyor. Nedir manşet? Bodrum'da lahmacun bu sene 1000 lira. Bu manşet oluyor, bütün Bodrum'a mal ediliyor.
Evet.
Doğru, o da var. Yok değil. Ama başka şeyler de var. Neyle neyi kıyaslayıp neyle neyi...
Tabii çok önemli ve bunu da ön plana almamız gerekiyor. Bir de mesela gelenlerin çoğu, hani ben şimdi ot diyorum, burada olmadıkları için, yani yazın geldikleri için, kışın burada olmadıkları için o tarz şeylerden de faydalanamıyorlar. Aslında bizim daha böyle severek gittiğimiz, hani senin de hep ortak yerler, isim vermeyelim şimdi. Bir takım yerler var. Gittiğinde orada mesela işte keşkeğini bulabiliyorsun, lokum pilavını bulabiliyorsun. Ama kaç yerde bunu biliyorsun?
Şevketi Bostan, <laughs> Kenker.
Şevketi Bosta, evet. Gazyak yaparlar mesela. Onu soğanla kavurursun. Ondan sonra üzerine yumurta kırarsın. Tabii şimdi ben 15 senedir burada olduğum için birçok şeye alışmış durumdayım. Ama sürdürülebilir dediğinde aslında bence buna da giriyor. Tarımda bunu yaptın, devamını getirdin. Bunu yedirebilecek insanlar buldun.
Diyecek insanlar. Burada gerçekten mekanlara büyük iş düşüyor. Bu kültürü yaşatmak, yani Bodrum'un bu ot, işte zeytinini, mandalinasını artık herkes biliyor ama o olay bir anda ota geldi. Bu kültürü yaşatmak da esasında birazcık sizler gibi mekanların görevi, yani işletmecilerin görevi diyeyim artık yani. En azından İstanbul'dan buraya geliyorlar. Çok güzel markalar geliyor. Bodrum inanılmaz yere doğru gidiyor. Hele Bitez bambaşka bir dünya olmaya gitti.
Evet.
Ama en azından menülerinde şu bilgilerle birlikte ne bileyim o işte bir otunu koysun yani.
İşte ot kavurması mesela çok basit.
Ya da otunu kullanacağı şu an böyle her yer hani kruvasancılar çok fazla bilmem ne işte.
Şevketi Bosta. <laughs> Ben de kruvasancı.
<laughs> İşte hani onlara <laughs> aynen yani oraya işte dediğin gibi mandalina ile ya da işte başka yaptığı bir şeyi işte otla birleştirse hem biz de daha çok duyuluruz.
Ve buradaki üreticimiz, yani biz sonuçta bir yerli bir halk var bunları üreten ve onlar kendilerini parçalıyorlar ki bunlar satılmıyor diye.
Tabii şimdi mesela gemici peksimetli salatası vardır. Peksimeti herkes yapar ama herkes yapamaz. Onu belli kişiler yapıyor. Baktığınızda biz herkese söylüyoruz bunu, gemici peksimet salatası, ama baktığında belediyenin yerinde var sadece diyorum.
Belediyede var.
Ama onun dışında çok yerde yok. Bu sefer de gelen insanlara bunu veremiyorsun. Yani bu kültürü, hani burada bir kültür var aslında. Biz senelerdir onu konuşuyoruz kendi aramızda da. Bodrum sadece deniz, kum ve güneşten ibaret değil.
Değil.
Ben doğma büyüme İstanbulluyum. 15 senedir biz buradayız. Biraz da hani bu sohbetin başında da söyledim. Ben bu tür yerel değerlere önem verip uğraştığım için bazı şeylerle. Biraz daha farklı şeyleri ön plana çıkartmalıyız. İşte 12 aydır açığız. Bak sen buradasın. Çok da kişi var bu Bodrum'dan ekmek yiyen.
Çok kalabalığız.
Vergi dairesi Bodrum olan. Daha farklı projeler.
Ticaret odamız sanırım Türkiye'deki 3.
Tabii farklı projeler.
büyük ticaret odası
Bak onu bilmiyorum. Esnaf odasıyım ben <laughs> çünkü.
diye bir bilgim var ama yanılıyorsam düzeltirim.
Ama keyifli. Hani Bodrum'da işte biz asla Bodrum'a gelmez deyip seneler önce bir tatile gelip 2000 senesinde. Sonra da bir arkadaşlarımız taşındı buraya. Ya dedik ne kadar güzel sıcak bir yer deyip geldik. İyi ki gelmişiz. İstanbul'da zaten yaşayamazdık. Doğma büyüme İstanbulluyum ben. Burası farklı bir yer.
Peki o zaman ben de şimdi Bodrum'a geliyorum. Bugün Sevil Bodrum'a geliyor diyelim, yani yeni geliyor.
Peki.
Ya da o gün o zamanlar yaptığın neyi yapmazdın?
Yani ben gelirdim, yine 15 sene önceki gelirdim ama gelen Allah aşkına stresiyle gelmesin, <laughs> kornasıyla gelmesin rica ediyorum. Yani inanılmaz bir korna alışkanlığı var. Biz ilk buraya taşındığımızda bize diyorlardı ki mesela Bodrum'da korna çalınmaz. Pandemiye kadar burada korna sesi duymadık biz.
Yok.
Ya korna çalınmıyordu ya. İnsanlar nazik nazik bekliyordu. Fakat bir korna olayı doğdu. Şu an insanlar inanılmaz stresli. Biz biliyorsun yol üstündeyiz. Birbirine neyse oralara girmeyelim.
Girme.
<laughs> Bayağı bir harara gürere var burada.
Yani onu stresi getirmesinler, Bodrum'daki rahat ol, burası Bodrum'a birazcık uyumlanırlarsa her şey bir şekilde akıyor.
Yani evet, evet daha sakin. Devamlı bir alışveriş merkezi aramasınlar, marka aramasınlar. Yani mandalin bahçelerine gitsinler, gözlemelerini yesinler, bizim pişimizi yesinler, çökelek salatamızı yesinler.
Sana komik bir şey söyleyeceğim. Ben de İstanbul'dayım. İşte 15 sene oldu desek buraya geleli, 13-14 sene oldu. Plastik çizmeler yeni çıkmıştı. Diyordum ki insanlar niye plastik çizme? Eskiden biz çocukluğumuzdan beri alışmışız. Çizme dedim mi?
<laughs>
Deri çizme alın hani ya kış geldiği zaman. Anlam veremiyordum. Bodrum'a ilk geldim. Emlakçıyım. Yağmurumuz malum meşhur.
Ne kadar çok yağmur yağıyordu değil mi eskiden?
Evet, aynen. İlk aldığım şey plastik çizme.
Evet. Benim de öyleydi.
Evi geziyorum, çamurlanıyorum, açıyorum bahçe suyunu, yıkıyorum.
Evet, evet.
Yola devam.
Ben de öyle.
Bodrum'da yaşamak böyle bir şey <laughs> esasında.
Doğru, doğru. Ya çok şanslıyız biz tabii burada yaşadığımız için.
Hani biz ilk önce Marmaris'in Orhaniye'si vardır. Çok severdik orayı. Evlendiğimizden beri de gideriz. Oraya yerleşecektik. Sonra dedik ki Bodrum'a gelelim. Daha yani İstanbul'un üçüncü yakası gibi diyorlar ya. Evet öyle.
Evet.
Ama dediğim gibi stresiyle, hani o kültürle, İstanbul kültürüyle gelmesinler. Daha sakin, daha keyifle gelsinler yani. Bizim için artık biz Bodrumlu olduk neticede. Sen de Bodrumlu olmuşsun.
Gelsinler. Tabii canım, Bodrum'lu olduk.
Bizim 15 seneyi bitirdik biz burada.
Tabii tabii, yani 15 seneyi bitirdik. Çok şükür böyle bir hani iş dünyasında birbirimizi bilir, tanır ve sever olduk.
Tabii, tabii, tabii.
Birbirimize destek olduk.
Evet, evet.
Dışarıdan görüldüğü gibi değiliz biz birbirimize karşı yani. Herkes birbirine destek. Tekrar kendi için de çok teşekkür ediyorum.
Tabii, tabii. Ne demek?
Geldim.
Heyecanla bekliyorum.
Bodrum'a geldim.
Evet.
Ben herkese tavsiye ediyorum. Maride Cafe'de lütfen gidin bir kruvasanını, bir ekşi mayalı ekmeğini.
Teşekkürler.
Glutensiz besleniyorsanız bunlarla ilgili özel bir seçeneğiniz var.
Evet, glutensiz çok seçenek ürünümüz var.
Ben buraya geldiğimde Maride Cafe'ye neleri yemeliyim? İlk 3, favori 3.
3. Ha. Yani serpme kahvaltımızı yeniledim. Ben onu seviyorum çünkü içinde pişi var. Senelerce eşimi ikna edemediğim için pişi koyamadık ama bence Bodrum eşittir pişi. Ben mesela Antalya'ya gittiğimde işte 13 sene önce kuzenim orada yaşıyor. Kahvaltılara baktım, şey demiştim ben, bizde ne kadar kahvaltı seçeneği var. Bizim gerçekten Bodrum'un yerel kahvaltıcıları çok iyi.
Çok iyi.
Reçellerini hep evde yaparlar falan. Bizim serpme kahvaltımızı bir tavsiye ederim. Tatlılarımız doğal ve katkısız Belçika çikolatalı. Doğum günü pastası da yapıyoruz. 2 tatlılar. 3 ne diyeyim bilemedim şimdi. Glutensiz ürünler, evet. Glutensiz, şekersiz. Sağlıklı çünkü ben kızımı da böyle yetiştirdim. Aslında bu bir yaşam tarzı. Yani biz karı koca ne yiyorsak burada da onu müşterilerimize sunduğumuz için ki en önemli biz de yediğimiz için <laughs> doğru.
Hı hı. Bütün gün de siz de burada yediğiniz için zaten.
Tabii salatalar da var ama hani bak hiç aklıma gelmedi salatalar.
Yani.
Biraz tatlıcı gibi anılıyoruz galiba biz.
Evet.
Doğum günü pastası ve tatlı diye anılıyoruz.
Evet, gerçekten orada da şaheserler yarattığınızı biliyorum. Ne şekilde pasta istiyorsanız lütfen <laughs> Sevil'e gelin. Her şekilde pastayı çıkarttığına ben şahidim zaten.
Evet, seviyoruz, seviyoruz. İşimizi seviyoruz. Bu arada gelen hani herkes kendi enerjisini yaratır. Biz de 8-9 senede herhalde toplasam bir 5 kişi falan çok böyle hani bir böyle aramızda sürtüş, evet memnuniyetsiz diyelim, daha doğru öyle olmuştur.
Memnuniyetsiz diyelim ya da.
Ama onun dışında gelen herkes bizim müşterimiz değil, misafirimizdir.
Doğusu, evinin salonunda ağırlıyor gibisiniz.
Ha sen evet, <laughs> sen biliyorsun. Doğru, öyle bir durumumuz var gerçekten.
<laughs> Sevil'cim ağzına, yüreğine, ellerine, kollarına sağlık.
Teşekkür ederiz.
Her şey için çok teşekkür ediyorum.
Sağ ol. İyi ki geldin.
Konuğum olduğun için çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim. Sağ ol. Çok teşekkürler.
Festivallerde, her yerde artık yine birlikteyiz biz.
Evet.
Evet, biz Sevil'le Bitez'deyiz. Maride Kafe'deyiz. Kahvelere buradayız, kahvaltılara buradayız. Sizi de bekleriz.
Evet.
Çokça sevgiler lütfen.
Çok teşekkürler.
Bizi ve Maride Cafe Sevil'e takibi alıp beğenmeyi unutmayınız. Çokça sevgiler.
Teşekkür ederiz.